Don't go alone, I'm not go alone, I will take, take you and
ನಾನಂತೂ ಹೋಗೋದೇನಿಲ್ಲ. ನಾನಿವಾಗ ಅಷ್ಟು ಈಸಿಯಾಗಿ ಇದಿಲ್ಲ.
Şu an kapasit son ölçümle kapasitans ölçecek. Bütün testler bitti. Ee, tekrar kapasitans ölçümü yapılacak.
Telling you, you are not going alone, I'm not going alone.
Sonuçlar hepsi başarılı olarak geçti testler.
Both together we'll go.
Bu ölçüm en son kapasitans ölçümü. Bütün testler bitti. Bu düzenekle kapasitans ölçülüyor. Tabii az da olsa bir değişiklik var.
Wait, wait, I- when I tell you take. Not now. Let it get stabilized for two minutes.
Şimdi değil. Müdür söyleyecek, ondan sonra çekeceğiz. Rapor için resim çekiliyor.
Duruyor işte, niye çekmeye?